Önemli Türk geleneklerinden biriyle başlayalım biz o zaman. Lokma dağıtmak efendim, biliyorsunuz bir insan bir ev aldığında ya da bir araba aldığında, eğer ya bir nazardan korunmak için, bir musibeti def etmek için ya da bir kandil günü olursa, bir arife günü olursa ya da Ramazan'da, bayramlarda birçok sebeple güzel güzel lokma döktürürler. Mayalı hamuru kızgın yağa kaşık kaşık dökerler ve lokma yaparlar ve bunun amacı hayırlara vesile olsun diyebilmektir. Kapı kapı dağıtabilmektir. Lokma Türk kültürünün önemli geleneklerinden. Şimdi biz Türkler biraz yemeğe de düşkünüzdür sevgili dinleyenler, bildiğiniz üzere. Dolayısıyla yine geleneklerimizden bir diğeri de tatlıdan gelecek özellikle helva diyeceğiz. Ama bu geleneğimiz biraz hüzünlü bir gelenek. Çünkü vefatın 7. ya da 40. günlerinde helva dağıtılır bildiğiniz gibi. Bir kişi öldükten 7 gün sonra ya da 40 gün sonra helva dağıtılır ve bu bir hayır işleme geleneği olarak yapılır. Kaybedilen kişi adına helva kavrulur ve sonrasında dağıtılır, sizler de bildiğiniz üzere. Bu gelenek Anadolu'nun en eski geleneklerinden biri ve Türklerin de oldukça her cenazede karşılaştığı geleneklerden biri. Bir de tabii şöyle bir şey var. Kız sevdi, oğlan sevdi, kız istendi, baba da tamam dedi, verdi kızı. Ne oluyor? Artık sıra işte nişanmış, düğünmüş, bohçalarmış buraya geliyor. Bu noktada diyoruz ki bohça bahane, muhabbet şahane diyoruz. İşte aklınıza gelecek ne varsa her şey bohçalarda yer alıyor ve bu bohça esnasında da tabii ki ayrı ayrı buluşmalar, işte gelin bohçası, damat bohçası, ayrı ayrı buluşmaları, muhabbet için yapılan şeyler. Ama tabii ki bu bohça kültürünün de akrabalar arasında büyük bir en son kıyasa yol açtığını söyleyebiliriz. Aa işte bak onun bohçası ne kadar doluydu, benimki ne kadar azdı gibi şeylere de yol açıyor. Ama muhabbet şahane diyelim, biz tatlı tatlı bırakalım bunu da. Eğer ki eve misafir gelecekse, eğer onun rahat olması için, evinde gibi hissetsin istediğimiz için her şeyi yaparız.
Öncesinden tabii ki bir temizlik serüveni başlıyor. Her yer, yani mutfak dolapları, işte asla bakılmayacak bir dolabın işte kulpu vesaire, her şey en ince ayrıntısına kadar temizlenir. Sonra kapı çaldığı an hemen başlıyor heyecan. Eyvah geldiler geldiler. Tabii az önce de söyledim, yemek kültürümüz geniş, ikram üstüne ikram, ısrar üstüne ısrar devam ediyor. İşte aman efendim kimler gelmiş. Aa bak yemezsen darılırım şimdi. Bak içmezsen hatırım kalır. Ateş almaya mı geldin, az daha otur. Ya yatıya kalsanıza, olmaz vallahi göndermem gibi cümlelerle misafirliği oldukça pekiştiriyoruz. Bu da Türk misafirperverliği. Boşuna dememişler, dünyada biz boşuna nam salmamışız misafirperverdir Türkler diye. İşte bu sayede nam salmışız misafirperver Türkler olarak. Şimdi sokaktan birine en çok içtiğiniz içecek ne diye sorsak çay der ya da kahve der. Artık kahve böyle artık modern dünyada iyice fazla fazla çeşidi çıktığı için, Türkiye'de de yaygınlaştığı için farklı farklı kahve çeşitleri de söylenebilir ama genel olarak çay ya da kahve denir. Tabii en çok su tüketmeliyiz yani, buradan bu kamu spotunda geçmiş olalım. Çay denir kime sorsanız ve çay ince bardakta içilmeli gibi bir şeyimiz de var. Bu ince belli bardak olayı Beykoz'da kurulan cam fabrikasında başlıyor 1900'lü yıllarda ve sonrasında piyasaya sürüldükten sonra Türk halkı da bunu iyice benimsiyor. Gönlümüzde öylesine bir yer ediniyor ki ince belli bardakta içilmeyen çaya çay denmiyor. İşte şimdi biz bu kupalar mupalar iyice yayıldı artık yeni modern dünyada. Ve o yüzden çay mevzu bahisse tekrardan ne oluyor efendim? Çay için ince bardaklar, ince belli bardaklar raflardan indiriliyor ama asla kupalarda içilmiyor çay. Tabii ki yine yemekle bağlantılı olarak bir geleneğimizden bahsedelim. Konu komşu toplaşılıyor. Kadınlar genelde yapıyor bunu. Her hafta ya da ayın birinde toplanıyorlar. Bir kişinin evine gidiyorlar ve bir para ya da bir altın teslim ediliyor o kişiye. Bir altın günü geleneği aslında bakarsanız. Ve bugünün olmazsa olmazları genel olarak evin çocukları ve evin erkekleri için şu oluyor. O arta kalan işte kekler, börekler, kurabiyeler, kısırlar, bunlar kalıyor. Yani hep söyledim, bugün yaklaşık 3. tekrarım olabilir ama biz yemek seviyoruz. Türklerdeki yemek kültürü hiçbir ülkede yok. Dolayısıyla Türkler yemeği seviyor arkadaşlar, sevgili dinleyenler. Dolayısıyla biz yemek hastası bir milletiz.
Bir de eğer ki bir misafirliğe gittiyseniz ya da bir yerden uzun bir süreliğine çıkacaksanız evinizden, mahallenizden, köyünüzden, memleketinizden, artık siz hangisinden çıkıyorsanız arkadan su dökülür. Kazasız belasız git, kazasız belasız gel. Bunun döküldüğü ve bunun sözcüklere, fiillere döküldüğü bir örnektir bu. Dolayısıyla hatta bazen unutuluyor o su, işte koşa koşa evin içinden alınıyor. O suyu erken dökerseniz kişinin üstüne gelebiliyor. Bu tarz şeyler de yaşanabiliyor tabii. Ama bunun altında yatan gerekçe şu: su gibi akarcasına git, bir an önce gel ve tekrar su gibi, su gibi git, su gibi gel gibi bir anlamı var altında.